Sevgili dostlar, cansınız. Yılbaşına çok az kaldı ya. Gece yarısı kuşağında sizlere gerçekten enteresan bilgiler barındıran, seviyorum bu tabiri, barındıran bir video paylaşmak istiyorum. Güzel bilgiler var. Başlıyoruz. Kendini keşfetmeye hazır mısın? Yeni yıl. Bu yıl farklı olsun. Farklı bir yıl geçir. Kendindeki başka bir bütünlüğü, başka bir tarafı keşfet. Yeni bir pencere aç. Hayata farklı bir noktadan bak. Daha önce görmediğin manzaraları gör. Hazır mısın? Kendini keşfetmeye hazır mısın? Bütün dünyayı keşfedebilirsin diyelim ki. Ama kendini keşfetmezsen hiçbir anlamı yok. En büyük yolculuk içeri. Kendi içine yapacağın yolculuk. En büyük yolculuk bu. Daha büyüğü yok. Daha önemli bir yolculuk yok. Bu. Kendi içine doğru gitmeye hazır mısın? O karanlıklara, o dehlizlere. Bu videonun konusu budur. Gece yarısı kuşağında bildiğiniz gibi spiritüel, hayat üzerine, hayatta hiçbir şeyin tesadüf olmadığı üzerine birçok konu paylaşıyorum. Normal günlük yaşanmış olaylar da var. Spiritüel kuşakta, özellikle spiritüel videoların öyle bir fanatik kitlesi var ki anlatamam. Mesela imza günleri yapıyorum işte Ankara, İstanbul yaptım en son. Hep herkes şöyle dedi mesela, fısıldıyorlar. Geliyor bir papatyam, imzalıyorum. Diyor ki Adil Bey bir şey söyleyeceğim. Spiritüel videoları biraz arttırabilir misiniz? Biraz daha. Bir de Zamanın Sessiz Ruhu benim spiritüel romanım. 45 baskı yaptı Türkiye'de, ciddi bir rakam. Bunun ikincisi gelecek mi? Spiritüel roman yazsanıza ne olur falan. Dedim kızım devlet sırrı mı açıklıyorsun? Tamam. Niye fısıldıyorsun? <laughs> Şimdi spiritüel roman ya ne olur falan. Tabii ki elbette spiritüel videoların çok ciddi bir kitlesi var. Dehşet. Onun için yepyeni videolar inşallah ömrüm olursa gelecek sevgili dostlar. Bugün size bir çalışma aktaracağım. Bu çalışmayı yapabilirsiniz ve bu çalışmayı yapmak sizin yeni yıl öncesi, özellikle şimdi paylaşıyorum, bütün yeni yılınızı değiştirebilir. Yani algınızı, çünkü algı değiştiği anda hayatın, çünkü tasarımlar değişiyor, düşünceler ve hayatın değişmeye başlıyor. Bambaşka yollarda gidiyorsun. Algıyı değiştirmek çok önemli. Olaylara bakış açınız bir ayna gibi size yansır. Olaylara nasıl bakarsanız öyle bir manzara açılır. Yani çok çok garip bir şey. Beyin her şeyi formatlıyor aslında. Bakın. Birçok insan ne yapmak istediğini bilir. Yani hayattaki hedefini bilir ne. Ne de gerçekten neyin kendisi için doğru olduğunu bilir. Bunları hiç düşünmemiştir. Bir şeyler yapmaya çalışır. Enerjisini sağa sola harcar. Bu videoları izler. Çalışmalarını yapar. Ben bazı ödevler veriyorum biliyorsunuz videolar. Çalışın. İşte beyaz kağıda kurşun kalemle yazın falan. İzleyenler biliyor. Bunları da yapar. Ama der ki hocam ama olmuyor. Bazılarının olur. Çünkü şimdi söyleyeceğim şeyi yaparlar. Bazıları der ki olmuyor hocam. Çünkü ne istediğini bilmez bazıları. Ve daha önemlisi, şimdi buraya dikkat edin. Kendisinin dışarıdaki, yani o dış dünyada hani tanıştığımız insanlar var ya, işte anne, baba, kardeşimiz veya arkadaş çevresi veya iş çevresi. Bütün bu insanların Bizimle ilgili algımızı bilmeyiz. Bizimle ilgili ne düşünüyorlar gerçekten? Çok acayip değil mi? Bizimle ilgili algımızı bilemeyiz bazen. Yani gerçekten onların bizimle ilgili hislerini, düşüncelerini, duygularını bilemeyiz. Ve bu ciddi bir sıkıntı yaratır aslında. Bir eksiklik. Ya puzzle'ın eksik olan parçası gibi. Şimdi bu videoda size bunu düzeltmenin yolunu anlatacağım. Çünkü ben kendi hayatımda uyguladım. Yıllar önce danışanlarımda uyguluyorum. Çok büyük mucizeler oluyor. Siz de bunu uygulayın. Öncelikle insanların sizle ilgili ne düşündüklerini bilmeniz lazım. Yani sizin kendinizle ilgili bir fikriniz var. Diyorsunuz ki ben şöyleyim, böyleyim falan. Ama dış dünyadaki fikirler, sizle ilgili algı sizi çok şaşırtabilir. Ya belki de hiç düşündüğünüz gibi değil. En çok güvendiğiniz, en yakın çevrenizdeki 5 insanı belirleyin. Anne olur, baba olur ama mümkünse akrabalar olmasın. Yani mümkünse anne, baba, kardeş olmasın. Diğer arkadaş çevreniz var ya hani dertleştiğiniz, konuştuğunuz. Benim gördüğüm, benim şahsi tecrübem, insanların çevresinde genelde çok güvendikleri 5 kişi oluyor. 3 ya da 5 çok güvendiği. Eğer siz diyorsanız benim çevremde 10 tane <laughs> çok yakın güvendiğim ve bana hayatını teslim edecek, benim hayatımı anlatacağım insan var 10 tane diyorsanız 10 olsun. Yani ne kadar fazlaysa iyi. Ama genelde 10 tane kimse kimseyi bulamaz yani güvenilir insan. 5 iyidir. Diyelim ki siz şanslısınız. Çevrenizde 20 tane çok güvenilir insan var. Hepsini kullanın. Şöyle, onlardan yılbaşı öncesi bir ricada bulunacaksınız. Yılbaşı öncesi diyeceksiniz ki senden tek bir ricam var. Korkma, maddi bir rica değil. <laughs> Borç falan istemiyorum. Sadece bir beyaz kağıda ya da 2-3 kağıt, sen ne kadar yazmak istersen benimle ilgili yıllardır içimde biriktirdiğin, söylemek istediğin şeyleri bana yazar mısın? Lütfen buna 1-2 saatini ayır ve benimle ilgili, benimle paylaşmak istediğin ve lütfen acımasız ol. Yani içindekileri objektif bir şekilde söyle. Çünkü ben bu yılbaşına farklı girmek istiyorum. Senden istediğim yılbaşı hediyesi budur. Bunu rica edeceksiniz. Arkadaşlarınızdan, çok yakın çevrenizden, güvendiğiniz insanlar olmalı. Yani böyle 40 yılda bir görüştüğünüz birisi der ki ya ne istiyorsun falan. Sizi yakından tanıyan, gözlemleyen insanlardan belki de farkında olmadan kırdınız, üzdünüz, bir şey oldu belki. Söylemedi ama hiçbir zaman, önem vermedi. Yani sizi seviyor çünkü. Bu insanlardan size karşı acımasız ve her şeyin adil, objektif olduğu bir yazı yazmalarını istiyorsunuz. Yılbaşı öncesi ama bakın az vaktiniz var. Diyorsunuz ki yılbaşı için istediğim hediye bu. Benimle ilgili fikirlerini kağıda yaz ve bana ver. El yazısıyla yazmanı istiyorum. Bunu yaz yani. Kendi samimiyetinle, kendi içinden gelenleri bana yaz. Çünkü ben yeni yıla bunları okuyarak gireceğim. Ve gerçekten çok yakın dostlarımdan istiyorum bunu. Çok yakın sevdiğim insanlardan istiyorum. Bu çok önemli. Şimdi bakın burada ne demişim? Çevrende en çok güvendiğim 5 veya eğer daha fazla varsa o kadar insandan bu yazıyı iste. En samimi yorumlarını sana yazmalarını iste ve acımasız olmalarını iste. Yani yazarken çok objektif olmalarını iste. Tüm algın değişecek. Çünkü bu çalışmayla Bu insanların aslında sizinle ilgili belki hiç düşünmediğiniz, hiç aklınıza gelmeyen algıları, düşünceleri, fikirleri olduğunu göreceksiniz. Mutlaka olacak bunlar. Yani siz diyeceksiniz ki mesela benimle ilgili şunları şunları yazar. Bir bakacaksınız işte düşündüğünüz şeyleri yazmamış. Bambaşka şeyler yazmış. Bambaşka konuları biriktirmiş içinde. Belki de sizin 3 sene önce fark etmediğiniz, üstünde durmadığınız bir konuyu yazmış. Aa diyorsunuz ki buna mı takılmış ya gerçekten falan. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bu bir tokat. Bu sizi kendinize getirecek bir tokat gibi. Ve yeni yıla girerken sizinle ilgili gelen en çok eleştirileri, en çok duyduğunuz konuları, yorumları alıyorsunuz. Tek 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 tek. Ve bunları çalışıyorsunuz. Çünkü başka bir yıl olacak. Çünkü hayatınızda artık bir mucize yaratmak istiyorsunuz. Hayatınızda artık bir değişiklik yaratmak istiyorsunuz. Bir şeylerin değişmesini istiyorsunuz. Bir şeyler farklı olsun. Önünüzde başka bir kapı açılsın istiyorsunuz. Bu sizin hakkınız. Bu kadar video paylaşıyorum bu kanalda. Bu kadar bilgi paylaşıyorum. Spiritüel videolar var, ilişkiler var, birçok konu var. Hakkınız bu sizin. Bu videoları ciddi anlamda çalışıp, not alıp, defterine kaydedenler var. Tek tek yazanlar var. Ben bu insanlara çok saygı gösteriyorum. Çok önemli benim için bu. O zaman bu bilgiyi vermemek olmazdı. Bakın, hayatınızda her şey algıdan ibaret. Algı, tasarım. Aklınızda tasarladığınız şeyleri yaşıyorsunuz. Ya işte kötü şeyler düşündüm, başıma geldi. Çünkü kötü şeyleri tasarladın, düşündün ve tasarladın. Şimdi siz kendinizle ilgili bir algınız var. Dışarıdaki algı böyle olmayabilir. O dışarıdaki algının bir fotoğrafını çekin. Ne düşünüyor insanlar sizinle ilgili? Düşündükleriniz doğru çıkmayabilir. Bambaşka bir algı olabilir. O zaman bunu bir adapte edin, bir çalışın. Aa, insanlar benim, mesela şöyle şeyler çıkabilir. İnsanlar beni çok agresif buluyormuş ya, farkında değilim. İnsanlar beni çok saf buluyormuş, farkında değilim. Aa, en yakın dostum bile çok cimri olduğumu düşünüyor. Allah Allah. Bütün hesapları da ben <laughs> ödüyorum. Niye bu kız benim cimri olduğumu düşünüyor? Anlamaya çalışın sonra. Alın o insanları karşınıza, konuşun. Hayatım ben bunun farkında değildim. Niye öyle düşünüyorsun? Hangi davranışım sende böyle bir algı yarattı? Hangi hareketlerim sebebiyle beni agresif gördün? Hangi davranışlarım, hangi sözlerim sebebiyle sen böyle bir şey düşündün? Bir bakın bakalım, objektifler mi? Ve eğer onlara hak veriyorsanız çok net bir mantaliteyle o zaman bunları değiştirin. Ve bunları tam kapıdan girmeden, yani yeni yıla girmeden yapın. Şimdi tam zaman, doğru zaman, momentum. Her şeyi değiştirmenin, her şeye yeniden kapı açmanın, hayatınızda bir mucize yaratmanın doğru zamanı bugün. Aralık ayı, şimdi. Çünkü birkaç güne kadar yepyeni bir yıl olacak ve yeni bir sayfa açılacak. Bu sayfa belki yine hızlı geçecek. Çünkü bir anda yıl geçiyor, yeni bir yıla giriyoruz. Ama bu sayfayı farklı geçireceksiniz. Yani bu yıl sizin için çok farklı olacak. Bunun hediyesini ben size veriyorum. Net.
Hiç zaman kaybetmeyin. Ve eğer bu videoyu izleyenler arasında ya çevremde bunu sorabileceğim kimse yok. Hiç kimse yok. Güvendiğim kimse yok. Bir kişiye de benimle ilgili algını söyle diyemem. Yok kimse diyorsanız o zaman kendinize şunu sorun. Niye hiç dostun yok? Neden hiç dostun yok? Neden <laughs> çevrende gırgır yapabileceğin, seninle dalga geçecek, seninle onunla dalga geçeceğin, karşılıklı şakalaşma falan kimse yok? Acaba nerede hata yapıyorsun? Bu kadar yalnızlık normal mi? Çünkü bir insanın geçmişten arkadaşları olur. 10 sene, 20 sene, 30 sene öncesinden neyse ilkokul arkadaşı olur, lise olur, bir şey olur yani. Herkesle anlaşamazsın ama birileriyle de anlaşırsın. Neden bu kadar yalnızsın? Niye kendini yalnızlığa mahkum ettin? Bunu sorun o zaman. Çünkü bu belki de düzeltmeniz gereken ilk şey. Belki de bu problemin ana kaynağı. Ya bunu çözdüğünüz zaman belki önünüzde her şey açılacak, bütün kapılar. Belki de insanlara farkında olmadan bir mesafe koyuyorsunuz. Bilinç altında sebepleri var. Neden? Güveninizi neden yitirdiniz? Bunu anlamanız lazım. Sizlerden gelen mesajlar için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden herkese mutlu yıllar diliyorum. Şimdiden herkese sağlık, huzur ve aşkla dolu bir yeni yıl diliyorum. Sizi sevdiğimi unutmayın.